Merhaba, krom araba yapacağız. Dış dizayna geliyoruz. Renk kısmından arabayı seçiyoruz. Siz de ben de yaptığımı uygulayın. Car Parking'i seçiyoruz. Arama tuşuna basıyoruz. Basıp Fruit'ı seçiyoruz. Aşağıdaki yere tıklıyoruz, 101 ile başlayan yer. Sıfırlaya basıyoruz. Yaptıklarımı siz de yapın. Sonra kalem yerine tıklayarak 8 yazıyoruz. Renk değiştirmek istiyorsanız sadece ana renkten değiştirebiliyorsunuz, diğer yerlerden krom bozulur. Abone olup açmayı unutmayın.